a ajudar o, o time.
Galibiyeti elde ettiğimiz için mutluyuz. Derbi maçıydı ve önemli bir maçtı. Dolayısıyla bu maçı üç puanla kapatmamız gerekiyordu. Netice itibariyle üç puan aldığımız için çok mutluyuz. üç golle almış olduğumuz bir maç oldu. İyi oynadığımızı düşünüyorum takım olarak saha içerisinde. Ben de attığım golle takımıma yardım edebildiğim için ayrıca mutluyum.
Golden sonra kendisini sadece yere bıraktı.
Depois gol. Você diretamente vai para baixo.
Sanırım o yedi ay gözünün önünden geçti. Ardından da eşine galiba bir selam gönderdi.
Você pensou talvez sete meses.
Bize o anları anlatabilir mi?
Você eh, diz oi também seu mulher. O que você pode dizer sobre esse momento?
Sim. Foi um momento muito importante para mim, né? Fiquei até um pouco emocionado, passou um filme na minha cabeça desses sete meses.
Evet, benim açımdan kritik bir dönemdi. Söylemiş olduğunuz gibi yedi aylık bir süre sahada değildim. E, maalesef bir diz sakatlığım söz konusuydu. Zor bir süreçler, futbolcu için zor olur böyle süreçler. Ben geri döndüm. Geri döndüğüm için de mutluyum. O an golü attıktan sonra kendimi çok iyi hissettim. Çok mutlu hissettim. E, ve aynı zamanda eşimi düşündüm o an. Eşime selam verdim çünkü o zorlu periyotta, o dönemde bana gerçekten çok yardımcı oldu. Dolayısıyla öyle bir an gerçekleşti, enstantane gerçekleşti.
O que eu puder jogar, que eu tiver apto, eu quero sempre estar ajudando.
Bana göre sahada olan her takım arkadaşım takımı için yardımcı olmak ister. Bunda hiçbir şüphe yok. E, çünkü herkesin isteği aynı. Bu konuda bir farklılık söz konusu değil. Her takım arkadaşım kazanmak için oynar. E, dolayısıyla bununla ilgili yorum yapması, bununla ilgili bir şey söylemesi zor. Farklı mı olurdu? Bilemiyorum bunu. Nasıl olurdu? E, dolayısıyla bununla ilgili bir yorum yapamıyorum kesin olarak. Ama şunu biliyorum ki bizler iyi bir takımız. Biz iyi bir takımız ve iyi oyunculardan kurulu, kurulu bir takımız. E, bana göre de e, bunu saha içerisinde gösterebiliyoruz. Her takım arkadaşım sahada elinden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışıyor. Bir oyuncuya bağlı mıdır bu? Bununla ilgili e, pek bir şey söyleyemiyorum. Bağlı mıdır, değil midir? Ama yine söylüyorum, takımdaki her arkadaşım, sahada olan her arkadaşım takımına yardım için sahadadır.
E temos mais três jogos, em mais dois jogos, né? Em dois ou três jogos em disputa ainda pela, pela Super League.
Neyse, eu acho.
Vamos entrar, vamos, vamos entrar para ganhar os jogos e depois ver o que, o que vai acontecer.
Evet, bizler oynayacağımız tüm maçlarda kazanmak istiyoruz. Sonuna kadar ilerlemek istiyoruz. Diğer rakiplerimizin oynayacağı maçlardan bağımsız olarak bizler kendi maçlarımıza odaklanmış durumdayız. Bir kupa maçı oynayacağız. Bu maç da oldukça fazlasıyla önemli ve o maça en iyi şekilde odaklanacağız. Sivasspor'la oynayacağımız bir yarı final maçı olacak Türkiye Kupası'nda. Biz Fenerbahçe'de oynuyoruz. Elbette ki şampiyonluğu kazanmak istiyoruz. Hem ligi hem de oynadığımız e, Türkiye Kupası'nı kazanmak istiyoruz. E, ligde de aynı şekilde sonuna kadar ilerlemek istiyoruz. Mücadelemizi sürdüreceğiz ligin sonuna kadar. Şu anda tahminim o ki iki üç maç kaldı oynayacağımız. Dolayısıyla tüm maçları, oynayacağımız tüm maçları galibiyetle tamamlamak e, niyetindeyiz.
Chegar pra, pra tentar fazer o gol e é o que eu tô tentando fazer e hoje eu pude fazer.
Evet, bir defans oyuncusu olarak e, sürekli olarak gol atan bir futbolcu değilim. E, Sivas maçında da e, bir pozisyon olmuştu, bir şans olmuştu ama bunu maalesef değerlendirememiştim. Söylemiş olduğum gibi defans oyuncuları sürekli olarak gol atan oyuncular değildir. E, ama bugün e, yarattığımız şansla beraber golü atmış oldum. Bundan dolayı mutluyum. Bu biraz da dizilişle alakalı çünkü bir serbestlik söz konusu. İleride takım arkadaşlarıma yardımcı olmamı da istiyor hocamız Jesus. Dolayısıyla bu konuda ben de yardımcı olmaya çalışıyorum ilerideki arkadaşlarıma. Gol attığım için e, mutlu olduğumu söyleyebilirim. Obrigado.
Tá, independente se é de cen-, de zagueiro central ou de, de lateral esquerdo.
Oynadığım pozisyondan bağımsız olarak sol bek de oynasam, stoper de oynasam benim tek amacım ve niyetim takıma yardımcı olabilmek. E, defansif pozisyonda oynadığınız zaman zaten birinci, birinci göreviniz daima arkayı kapatmaktır. Defansif olarak görevlerinizi yapmaktır ama hocamızın benden istediği e, sol bek pozisyonunda oynamamsa tabii ki o pozisyonda da oynarım. Bu karar tamamıyla hocaya ait. Hangi pozisyonda oynarsam oynayayım ben takımım için en iyisini yapmak, yapmak adına hazırım. E, dolayısıyla benim açımdan sol bek oynamak, stoper oynamak e, çok önemli değil. Önemli olan takıma yardımcı olabilmek. Dizer uma nome, o jogador de jogo. Você queria dizer qual o nome? Ele disse Luan Peres.
<laughs> Ah, o Irfan fez grandes defesas. O Valência é o nosso artilheiro, é o nosso fazedor de gols, jogador muito importante pra gente. Batshuayi também, agora recuperado de lesão, muito importante pra gente. É.
Evet, İrfan Can'la ilgili konuşacak olursak bugün gerçekten kaleyi şahane bir şekilde savundu. Ee, onun bu performansı gerçekten çok önemliydi. Öte yandan e, Batshuayi ile, e, Valencia ile ilgili konuşacak olursak o bizim golcülerimizden, takımımızın en önemli oyuncularından bir tanesi. O da bugün golünü attı. Aynı şekilde Mişi sakatlıktan döndükten sonra o da iyi bir şekilde performans ortaya koyuyor. Bugün de keza golünü attı. Ee, bu dörtlüden hangisini seçerdim açıkçası zor. Çünkü herkes yardım ediyor. Herkes takımı için en iyisini yapıyor. Söylemiş olduğum gibi İrfan kalesinde devleşti bugün. Batshuayi ve Ener'in golleri var. Ee, bana göre hepsi takımı için, herkes bu saydığınız isimler e, takımı için elinden geleni ortaya koydu. Takım için çalıştılar.
Biz basın olarak onu seçtik ama gol.
É, como pressão, a gente te escolheu.
Teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar.
Obrigado.